9 Temmuz 2021 Cuma. Nereye gidiyorsunuz Bahadır?
Yolda gidiyor.
Nereye gidiyor bu yol?
Allah, seyir terası diye bir yere gidiyorum.
Mevki olarak bize konum bildir lütfen.
Bildireyim, nereden bildireyim? Eller boylar bilmiyor.
Muratbaşı Köyü seyir terası alanındayız.
Yani.
Ne tarafa gidiyorsunuz?
Seyir terasına doğru yol alıyoruz.
Seyir terası vallahi ben bilmiyorum.
Yol bizi nereye götürürse oraya.
Bana burayı anlatır mısınız?
Çok güzel bir yer ya.
Tarif et deseler neye benzetirsiniz burayı?
Vikinglerin Valhalla'sına.
Bahadır sen?
Yani ormanda öyle bir yer.
Nasıl bir yer?
Yani öyle bir yer işte.
Ağaca bakın.
Yani.
Sevdiniz mi burayı?
Çok.
Bence burası cennetten bir köşe. Sence Esra'cığım?
Evet.
He? Bahadır sağ tarafı gördün mü? Tekir buraya gelmiş.
Ne?
Tekir buraya gelmiş.
Buraya gelmez o. Bura uzak.
Tekir'in kuzenidir bu. Bak bunda yok Kene Bahadır. Ne haber?
Ma.
Bahadır harbiden Tekir'e benziyor lan. Bunda kene yok.
Bakın geliyor mu çekirge?